C harfiyle başlayan tüm seviyelere göre İngilizce quizine hazır ol. Bakalım kaçıncı seviyedesin? İlk kelimemiz güneş. Sun. Sun. A1 seviyesindeydi. Şimdi A2 seviyesinde korkmuş. Scared. Scared. Şüpheli ne demek peki? B1 seviyesinde. Suspicious. Suspicious. Şimdi sırada B2 seviyesinde ani. Ani İngilizcede ne demek? Spontaneous. Spontaneous. Sıradaki kelimemiz C1 seviyesinde kanıtlamak anlamına geliyor. Kanıtlamak. Substantiate. Substantiate. Ve son olarak C2 uzman seviyesinde bilge, akıllı. Sagacious. Sagacious. Kaç tanesini bildin yorumlara yaz